Başladı dersler, hocaların hepsi bana taşlar. Evet arkadaşlar, okullarımız açıldı bildiğiniz gibi bugün çoğu kişi okuluna gitti. Arkadaşlarını gördü, derslerini yaptı. Ve bunun şerefine biz de bir school obyy çekmez miyiz? Çekeriz tabii ki arkadaşlar. Bu arada istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bu arada 20 abone olmuşuz arkadaşlar. Mutlu oldum ama bir bin yapar mıyız ya? Ya o kadar olmaz ama belki güzel bir sayıya ulaşabiliriz. Neyse, devam ediyorum. School obyy. Kalemlerin üzerinden atlıyoruz. Yalnız bu tip obilerde neden her şey bizden büyük? Yusuf, dur Yusuf. Yusuf Yusuf olmuş. Ne diyorum ya? Bu arada arkadaşlar kıyafetim güzel mi? Arkadaşlar bu kızı hatırladınız mı? Beyza bir videomda annem sanmıştı. O kız işte bu kız. Bu arada bu oyun biraz eski bir obi. Bu yüzden çoğu yerini ezbere biliyor gibiyim. Ben bu oyunu 5-6 kere bitirmiştim. En az o da. Çünkü biraz da kolay bir şey. Ama eğer isterseniz başka şeylerin şerefine de bir şeyler çekebiliriz yani. 500 abone falan olursa. Evet, havalandırma. Aa, havalandırmaya girdik. Aa, ne kadar şaşırtıcı. Evet arkadaşlar, bu tip havalarda zaten hep böyle olur yani. Ama kolaydı. Kanka siz geçin. Aa, ortay. <laughs> Aa, ortay mı? Gülme komşuna gelir başına. Güldüm komşuma geldi başıma. Kanka orta. Ya sen niye milletle dalga geçiyorsun değil mi? <clears throat> 2000 Zeyl. Bu oyunun yapımcısı bu. Evet. Obi. Aa, kolaymış. <laughs> Bu arada arkadaşlar biraz sesim kısık gelebilir. Çünkü biraz ya of, niye ölmek zorundayım? Kendi işimi zorlaştırıyorum. <laughs> Ama bu kağıt oynamıyorum. Oynamıyorum kardeşim. Bak Yusuf Yusuf oldu. Bak Yusuf Yusuf oldu. Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf oldu. Yusuf Yusuf. Fazla uzağa gitmemişler. Yakalayamıyorum sizi. Ama ya of. İşte böyle oynamak çok zor gerçekten. Bu arada arkadaşlar bazı videolarım artık yorum gelmeye başladı ve mutlu etti. Yani sizin like'larınızdan çok benim açımdan önemli olan yorumlarınız. Çünkü fikirlerinizi almak beni mutlu ediyor. Hem de sizin isteklerinizi daha rahat yapabiliyorum. Evet. Devam edemiyorum ama edemiyorum. Arkadaşlar benim hobilerde en zorluk çektiğim konudur bu. Düz yolda yürüyemem. Yani millet zikzaklardan geçemiyor. Hani şu şeylerden falan geçemiyor. Bunlar bilmiyorum. Of. 50 kere oynadım diyorum. Evet, biliyorum olmuyor. Neyse devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına da böyle başka videoların altına da bana sorular sorabilirsiniz. Lanet olsun değmedim ki. Sorular da sorabilirsiniz. Mesela nerelisin, kaç yaşındasın, nasılsın? Nasılsın biraz saçma ama. Bilmiyorum, bence güzel sorular vardır sizde diye düşünüyorum. Evet. Yani sorular biraz artsın arkadaşlar. Bana sorular sorarsanız. O sorular biraz da artarsa hepsini cevaplama bir video çekeceğim. Evet. Kızlar tuvaleti. Yok, giremedim. Ya ben kör müyüm? Benim tope tope 13 numara gözlüklerim var. Şu an gözümde olmasa da. Aa, kızlar tuvaletine geldik daha. Acaba bu oyunu oynayan erkekler ne düşünüyordur? <laughs> Allah'ım. Ya ama bak şu önüme çıkıyor. Of, sinir oldum. Bu arada arkadaşlar Beyza da bugün okula gitti. Konuşamadık, bilmiyorum. Herhalde dersleri falan var. Benim de var bayağı arkadaşlar. Ama ben sizi yine de ihmal etmiyorum. 20 dakikalık bir video ne olacak sanki? Yani diyormuşum 40 dakika sürüyormuş. Ama bu nedir ya? Pislik yapmışlar. Yapmayın ya. Bu abilerde niye böyle? Bu cisim. Neyse. Ya! Arkadaşlar bunu saçma bir yere koymamışlar mı sizce? Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Beddualar dermişim. Şuraya girebiliyor muyum? Ne bileyim arkadaşlar, bir umut bug'ları veriyorum. Brookhaven'dan artık alıştık. Bu arada Brookhaven hakkında bazı haberler çıktı. Doğruysa gerçekten hani kanıtlandıysa doğru oldu. Siz sakın oynamayın. Ben de bu aralar Brookhaven'a fazlaca girmemeye çalışıyorum. Evet, devam edelim. Ya of! Ama bak kardeşim. 5 dakika olmuş. Neyse biraz iyi gidiyoruz. Evet, çünkü ölmesek de nokta değiliz yani kardeş. Bizim de bir şeyimiz var.
Ya oraya geçiyorum, buraya geçemiyorum. Sinir oluyorum artık. Evet. Devam ediyoruz. Okullar açılmış. Bu okuldan biz niye kaçıyoruz kardeşim? Oturup dersimizi yapalım. Ne var yani? İlla bir kurgu mu olacak? Yani gerçekte kaç... Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Ne diyorum ben? Niye buradan çıkıyoruz? Zaten buradaydık. Saçma. Bu arada bu olay çok saçma arkadaşlar. Çünkü az önce şu yolu tercih edeceğim. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar her zaman son yolu seçin. Bilmiyorum, bana uğurluluk getiriyor her zaman. Sakın son yolu seçmeyin arkadaşlar. Bana her zaman uğursuzluk getirmiştir yani. Sakın ola sakın. Ya bakın biliyorum işte. Biliyorsunuz. Şunu da şöyle gidiyoruz. Bakın. Kim buldu? Ben buldum. Evet. Ay karnım da acıktı. Bir kusup geldi. Bir kusup dur şuraya kusayım hele. Allah'ım. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Modumuzu düşürmüyoruz. Bu arada arkadaşlar kraliçe sayabiliriz yoksa tam tersi tembel öğrenci değilim. Tembel de bence bu kötü bir şey değil. Bu arada bence herkes tembelledi benim gibi. Ben de bu arada öyle ders çalışmam azaldı gibi. Çoğunuzun öyledir ya da fazlalaştırmak bence daha iyi arkadaşlar. Siz bana bakmayın gerçekten. Şuralardan gitmeyiz bak. Şurada. Çünkü arkadaşlar bir yer
Ve beni kaçtık mı?
8 dakikada o bitirdim. Helal olsun bana, helal. Evet arkadaşlar 8 dakikada nasıl o bitirilir? Alalım winimizi. Alalım winimizi arkadaşlar. Ama bu beni
Bir kesmedi gibi. Sosyal medya. Ben bir de dişçiden bu doktor mu SCP de bir obiden <laughs> kaçıyoruz ama
arkadaşlar yine sarı anahtarı bulmamızı istiyorum. Kardeşim,
sen şu an bunu zor
yaptığını mı zannediyorsun? Evet.
Çok hızlandık ama. Bakın arkadaşlar, bu oyunlarında ya yavaş olacaksınız ya da hızlı olacaksınız ya da pro oynuyorsanız yine hızlı olacaksınız. Şimdi size pro oynayayım mı? Şimdi size bir pro oynayayım mı? Beni bir gaza getirin. Beni bir gaza getirdiniz. Beni gaza getirince ben what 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 what. İşte arkadaşlar, beni gaza getiriyorsunuz, sonra böyle bakışıyorlar. Münasebetsizce yanlarına gidiyoruz ama. Evet, neyse çıkalım. Edim bir şeyler diyorlar. Hiç umurumda olmadan devam ediyorum. Burada niye herkes kusuyor? Evet, bir de rengarenk kusuyorlar. Burada şöyle yapsam daha iyi olacak. Çünkü arkadaşlar burada bedenimi görmem lazım. Her an bir yere değebilirim. Ya diyorum size, ben düz yolda yürüyemiyorum. Tik mi? Artık huy mu? Ben düz yolda yürüyemiyorum. Şuraları birazcık yamuk yapsanıza. Böyle daha iyi geçiyor mu? Video 10 dakika oldu ya. Bunu da 8 dakikada geçersem mükemmel olacak. Evet. Bu arada videonun burasına kadar izleyen arkadaşlarımız burada mısınız? Hadi hemen like atın. Bir de yorum atın. Sayımızı bilelim canım. <sighs> Sinir krizi geçiriyorum ben artık. Bu arada arkadaşlar artık normal hayatımda Roblox oynayamıyorum neredeyse. Neredeyse diyorum. Hiç oynamıyorum diyemem. Neredeyse artık hiç oynayamıyorum. Sadece sizin için videolar çekmek için oynayabiliyorum artık. Yani o kadar yoğunlaştı ki artık derslerimiz, programlarımız. Yani yapabileceğim her şey daha fazla olduğu için size video yetiştirme konusunda da şeyim. Bir de bir kanalım daha var arkadaşlar. Roblox Ecem diye. O kanala da bir yandan video yetiştirmem gerekiyor. İki kanala da video yetiştiremiyorum. Ve gerçekten çok sıkıntı çekiyorum bu konularda ve siz de like atmıyorsunuz. Ben de artık hani bazen video çekmesem artık kanalı kapatsam mı diye düşünmüşlüğüm vardı. Hani ya ne bileyim çıkamıyorum. Neyse. Hani yapmışlığım var, düşünmüşlüğüm uzun uzun. Ay acaba like gelmiyor zaten. Kapatsam mı acaba diye düşünmüşlüğüm var. Yok değil. Ama arkadaşlar eğer bir şey kanalım büyürse abone mesela bir gün bir zaman 17 aboneye çıkmıştık, sonra düştük. Sonra 21'e çıktık artık ve gerçekten mutlu edici bir şey beni. Mutlu ediyor.
Ya benim hayattaki şansıma tüküreyim ben.
Ben hayattaki şansıma tüküreyim.
Hepsini denedim. Hepsini de sonuncusunda çıkması ya. Krizlik bu olay. Buraya da gidemiyorum. Of. Giremem. Şurada şey var ya. Şurada ilklerden bakabilirsin. Beni kesecekler. Beni biçecekler. Burada ne yapacağız? İlk defa oynuyorum arkadaşlar bu obby'de. Sizin sayesinde yeni öbeler de keşfediyorum. Ama yok ya. Ne dediğini anlaşılmıyor bunun da. Mavi
Mavi buton var, tıklıyorum. Bir yer açılmıyor. Ne yapacağız? O zaman arkadaşlar
dans ediyorum ben. Bale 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 bam bale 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 bam baba. Kızlar Türk ya bir şey. Ne yapacağız kanka? Çocuk bak seni biçerim ben. Çocuk beni delirtme. Boyu. Duru. Deli misin Duru? On the buton. Buton diyor. Tıklıyorum butona.
İki, he. 2 yaşında yazmayı söken insan vardır da hani sen mi geleceksin link?
Kanka bunu nasıl yapacağız ya? Silsene
Ne ya? Duru nasıl yapacağız? Duru, Duru.
Vallahi kaldık burada. Sana girer mi? Kaldık burada arkadaşlar. Yapacak bir şey de yok.
Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyorum. Her yere tıklıyorum. Olmuyor gerçekten.
Yapamadım. Siz burayı biliyorsunuz. Yorumlara yazar mısınız bu oyunu oynadıysanız veya hemen oynayın bana söyleyin bunun cevabını, delireceğim.
Yok, olmuyor.
Buton diyor, buna tıklıyorum. Bunun olması lazım normalde.
Bir de arkadaşlar böyle çalışma mı var anlamadım ki, ya da bizim yukarı hep sesli ya. Hep sesli, sinir bozuldu artık. Bir susun kardeşim. Bir videoda da bırakın ya.
Ses geliyor mu bilmiyorum inşallah.
Orayı bitirmiştik ya. Ya of, bir an şaşırdım. Yok arkadaşlar, tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Normalde burası olması lazım ama olmuyor gerçekten. Yani o zaman arkadaşlar siz bana buranın nasıl yapıldığını söylerseniz ben de bu obyyi çekeceğim. O zaman arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.